Herkese merhabalar. Ben Behzad Rasti, I F B B şampiyonu. Yine sizinle birlikteyiz. Hamovita Film Çekim Şirketi ile sizin için güzel bir video hazırladım. Ki spor öncesi ve spor esnasında ve spor sonrasında neler yiyip içebiliriz? Bu videoyu dünyanın e, bilimli ve tanınmış spor antrenörlerinden birisi, ismi John Meadows. John Meadows e, fitness, vücut geliştirme dünyasında çok tanıdık ve e, bilince sahip olan bir antrenördür. Onun bir tane videolarından baktım. Gerçekten kendim beğendim. Sizinle de paylaşmak istedim. John Meadows bu videoda diyor ki spor öncesi yarım saat ve doksan dakika spor öncesine kadar bir öğün yiyebilirsiniz. <clears throat> Yani doksan dakika maksimum, yani yarım saat spor öncesine kadar bir öğün yemek yiyebilirsiniz. Ama diyor ki eğer öğününüz <clears throat> büyük bir öğünse, ağır bir öğünse, ağırdan kastım mesela geç sindirilen bir öğün, kırmızı etten. Mesela diyor ki eğer yediğiniz e, dana fileto, steak tarzı, bonfile tarzı, antrikot tarzı ve yanında patatesse en azından spora doksan dakika önce bu öğünüzü yiyip bitirmelisiniz. Çünkü bu öğün, bu yemek geç sindirilen bir öğün. Ama diyor eğer yemeğiniz e, mesela beyaz pirinç ve tavuk göğsü ise, çünkü bu hızlı sindirilebilir. O yüzden bu öğünü de otuz dakika veya kırk beş dakika önce yiyip bitirebilirsiniz spor öncesi. Ama John Meadows gelip diyor ki <clears throat> ne kadar spor öncesi yağa, ne kadar yağdan kastı faydalı yağlardan ve ne kadar karbonhidrata ve ne kadar proteine ihtiyacımız var spor öncesi. <clears throat> Diyor ki spor öncesi proteinimiz az olmalı. Çünkü protein kendisi geç sindirilen bir şey. Proteinimiz o yüzden az olmalı. Ee, spor, spor esnasında diyor ki bizim proteine zaten fazla ihtiyacımız yok. Spor öncesindeki öğünümüz bizim kanımızın içinde amino asitlerin yüksek olması. O yüzden diyor ki spor öncesi erkeklere, erkek sporculara yaklaşık otuz gram protein yeter ve bayan sporculara yaklaşık yirmi gram protein yeterli. Yağlardan da gelir diyor ki faydalı yağların yemeğinden hiç korkmayın, hiç çekinmeyin. Çünkü faydalı yağlar da karbonhidrat kadar bizim vücudumuza faydalı. Mesela kendisi diyor ki, John Meadows diyor ki ben kendim e, spor öncesi yer fıstığı ezmesi yerim.
Ee, ki e, spor öncesi faydalı yağ, örneğin yer fıstığı ezmesi, erkek sporcular diyor ki on gram ve bayan sporcular altı grama kadar yiyebilirler. Ve karbonhidrat hakkında John Meadows diyor ki spor öncesi de fazla karbonhidrat almanıza gerek yok. Eskiden derdiler ki spora gideceksiniz, spordan önceki öğününüzde bir tane bir öğününüzde bol karbonhidratlı yemelisiniz. Çünkü o karbonhidratın gücüyle daha güçlü, daha bir performanslı antrenman çıkarırsınız. Ama John Meadows diyor ki yok öyle değil, spor öncesi fazla diyor karbonhidrat almanıza gerek yok. Erkek sporcuların yaklaşık otuz ta kırk grama kadar karbonhidrat ihtiyaçları var. Bayan sporcuların da yirmi ta yirmi beş grama kadar karbonhidrat ihtiyaçları var. Yani bunun üstüne, bunun fazlasına gerek yok. Çünkü bizim diyor ki spor öncesi ne kadar fazla karbonhidrat tüketirsek, ne kadar fazla karbonhidrat alırsanız vücudunuzdaki insülin seviyesi yükselecek. Biz insülini antrenman esnasında her zaman, yani gün içinde, sadece antrenman esnasında değil, gün içinde insülin seviyemizi her zaman dengede tutmalıyız. Eğer dikkat ettiyseniz bazı kişilerin spor esnasında çok bir açlık hissediyorlar. Diyorlar ki ya daha sporun yarısında diyor ki çok acıktım. Veya kan şekeri düşüyor veya tansiyonu düşüyor. Diyor ki bunlar tamamen bizim vücudun insülin dengesiyle, insülin dengesiyle alakalı. O yüzden tavsiye ediyor ki spor öncesi fazla karbonhidrat almayın. Çünkü o zaman insülininiz yükselecek. İnsülininiz yükseldiği zaman spor esnasında dediğim gibi açlık hissedeceksiniz. Tansiyonunuz düşebilir, kan şekeriniz düşebilir. Tamam mı? O yüzden her zaman gün içinde insülin dengemiz, insülinimizi her zaman dengede tutmalıyız. John Meadows spor esnasında da diyor ki <clears throat> su herkese iyidir. Spor esnasında su herkes için iyidir. Ama diyor ki daha da iyi olabilir ki spor esnasında E A A yani E A A supplementinden ki içinde faydalı amino asitler var. Bunlardan kullanabilirsiniz. Veya hızlı emilen karbonhidratlardan örnek vermiş cluster dextrin ki tam dekstrozun tam tersi bizim insülin dengemizi hemen e, yükseğe çıkartmıyor.
Normalde dekstroz bizim insülin dengemizi hemen yükseltiyor. Ama burada John Meadows'un dediği cluster dextrin öyle değil. Tam tersi, bu supplement bizim normal diğer karbonhidratlar gibi değil ki bizim hemen midemizi dolduruyor. Midemizde bir doluluk, bir şişlik hissediyoruz. Bu asla öyle değil. Belki bu dextrin tam direkt bizim kanımıza karışıyor. Spor sonrası da John Meadows diyor ki e, genelde herkes spor sonrası hemen bir shake protein, whey proteininden veya e, izole proteininden hemen bir shake yapıp içiyorlar. Ama diyor eğer spor esnasında siz E A A amino asidini kullandıysanız o zaman spor sonrası hemen shake protein içmenize gerek yok. Spor sonrası o zaman öğününüzü yiyebilirsiniz. Ama öğününüz de öyle bir öğün olsun ki e, kolay sindirimli bir öğün. Mesela kırmızı et olmasın. E, tavuk göğsü, e, beyaz pirinç pilavıyla en mantıklısı, bunu tavsiye ediyor. Ee, onun dışında <clears throat> diyor ki eğer sabahlar erkenler, erkenden spor salonuna gidiyorsunuz. Mesela devlet memurusunuz veya e, öğrencisiniz, öğretmensiniz. Yani sabahlar erkenden salona gitmek zorundasınız. Ve gitmeden önce diyor güzel bir <clears throat> kahvaltı yapamıyorsanız o zaman ne yapmalısınız? O zaman diyor ki gece, yani dünkü gece yatmadan önceki öğününüzü, son öğününüzü bol karbonhidratlı ve bol proteinli yemeniz lazım. Ki bu bol protein ve karbonhidrat zaten gece siz uykuda bunun hepsini yakıp tüketemezsiniz. Bu sizin sabahınıza depolanıyor. Kaslarınızda depolanıyor protein ve karbonhidrat. O yüzden o depolanmış protein ve karbonhidratı sabahki antrenmanda kullanabilirsiniz. Ama diyor ki sabah spora gidiyorsanız, dediğim gibi kahvaltı yiyemiyorsanız, dün geceden depolamışsınız karbonhidrat ve proteini, mutlaka diyor ama spor esnasında o zaman mutlaka diyor E A A ve cluster dextrin'i kullanmalısınız. Ama diyor ki eğer gece idmana gidiyorsunuz, gece geç saatte yine e, işinizin gereği sabahlar veya öğlenler, öğlenden sonra spor salonuna gidemiyorsunuz. E, gece gidiyorsunuz spor salonuna ve idman çıkışında güzel bir öğün yediğiniz zaman dolu mideyle uyuyamıyorsunuz. Dolu mide sizi rahatsız ediyor. O zaman diyor ki o kişiler spor sonrasında e, shake proteini kullanabilirler. Whey protein olabilir, izo olabilir, e, kazein olabilir. O kişiler için en uygun shake protein. Ve John Meadows diyor ki bazı kişiler spor esnasında su içemiyorlar.
Çok kişiler, bunu ben de şahit oldum. Diyorlar ki hocam e, su içtiğimiz zaman ne bileyim su mideme tıkanıyor. Özellikle bacak antrenmanında su tıkanıyor, yapamıyorum, midem bulanıyor, şişlik hissediyorum. O zaman John Meadows diyor ki bu spor esnasında su e, içemeyen kişiler tabii ki su içemediği için E A A ve cluster dextrin de içemeyecekler. O zaman bunların diyor en azından şöyle yapsınlar. Spor bitişinde hemen diyor hızlı emilen protein ve kolay sindirilen karbonhidratlardan kullanabilirler. Ki dediğim gibi shake protein olabilir, whey proteini, izo. Ee, bunun içine de e, o mesela şey e, kendi önerdiği cluster dextrin karbonhidratını da o shake proteinin içine karıştırıp öyle kullanabilirler. Evet arkadaşlar, bu da John Meadows'un tavsiyesi spor öncesi, spor esnası ve spor sonrası neler yiyip içebiliriz. Ee, ben gerçekten bu videoyu beğenmiştim. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Siz de eğer e, beğendiyseniz, işinize yaradıysa mutlaka beğenin. Arkadaşlarınıza da gönderin. Onlar da bu videodan yararlansınlar. Yine video hakkında herhangi bir sorunuz varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Tek tek yorumlarınızı cevaplayacağım. Hepinizi seviyorum. Saygılar.